Bakayım nasıl burası? Şarj %23. Bugün şarjı bitirene kadar çekeceğim. Ondan sonra yarın da İstiklal Caddesi gibi olan yeri çekip bir de Ayasofya'ya benzeyen bir kilise var, adını bilmiyorum. Unuttum yani, biliyordum. Oraya gidince bakacağım. Orayı size tanıtacağım. Şurada bir su var. Burası da, bakın burada da Türk bayrağı var. İşbirliği ve Koordinasyon Ajansı Başkanlığı TİKA tarafından finanse edilmiştir. Sokullu Mehmet Paşa Çeşmesi'nin rekonstrüksiyon, restorasyon ve tanıtım projesi Türk İşbirliği ve Koordinasyon Ajansı Başkanlığı TİKA tarafından finanse edilmiştir. Şöyle. Şurada da yazıyor. Hem Sırpçası yazıyor Kiril alfabesiyle. 1578. Burada ne var? Burada elektrik bölümü falan var sanırım. Top da kaçmış. Tenis topu. Çeşme çalışıyor mu acaba? Sokullu Mehmet Paşa'nın suyunu içelim. Evet. Ah. Oy moy slatkaya. Of, oy moy slatkaya. Ah benim canım demek Rusça'da. Ya da ah benim sevgilim falan, böyle bir şey. Güzel bir kelimedir. Oy moy slatkaya. Şeyi göstereyim size. Burası nereye çıkıyor bilmiyorum. Buraya daha önce gelmedim. Yani bu yolu kullanmadım. Aa bakın, bu da Türkçe. Osmanlı'nın yaptığı yer Defterdar Gate, Defterdar Kapısı. Kalesi girişi yani. 1693-1696 yılında yapılmış. Bakın. Kaleye buradan giriş oluyormuş. Şimdi geri dönüp diğer tarafı göstereyim size kalenin. Orası da güzeldi. Bayağı değişmediyse. Hani az önce kamera hata verdi. Şey yazıyordu. Kamera çok sıcak yazıyordu. Biraz gölgede oturayım aslında. Bir kamerada dinlensin. Çünkü burası o kadar sıcak ki aynı Bosnahersek gibi. Yani kameranın ısınması normal. Of, bu arada sessiz konuşuyorum çünkü burası sessiz bir bölge. Bayağı kimseyi rahatsız etmek istemiyorum kamerayla. Şimdi biraz şurada dinleneceğim.
Sonra devam ediyoruz. Evet, şimdi devam ediyoruz. %19 şarj var. Burada da Tika'nın yaptığı bir yer var. Şöyle göstereyim. Şu kısmı yapmış. Yani şurası. Orası. Sağ sol gidişi var. Ne var acaba burada? Önce size bir manzarayı göstereyim bir saniye. Çok fazla iz bırakmışız burada. Balkanlarda her yerdeyiz. Gerçekten yani. Çok çok fazla yerdeyiz. Baksanıza ne güzel. Şöyle. Şimdi şuraya bir girelim. Şuradan inelim. Tika'nın yenilediği yere. Vay, merak ettim ne var ben. Geldiğimde bu yoktu sanki. Ben mi görmedim acaba? Hiç bilmiyorum ki. Belki de ben görmedim. Biraz kötü bir süreçten geçiyordum o dönem. O yüzden Sırbistan'a gelmiştim kafamı dağıtmak için. Psikolojik olarak pek iyi değildim o dönem. Belki gözden kaçırmışımdır. Ki kaçırdığım yerler var, oraları da göreceğiz. Mesela Tito'nun mezarına gitmek istiyorum. Yani gitmezsem ayıp olur. Benim iki liderim var. Biri Mustafa Kemal Atatürk, biri de Mareşal Tito. Yani bu ikisini örnek alıyorum. Eğitim olarak, kendini geliştirme olarak. Şöyle indik aşağı. Biraz hızlıyım lan. Ha, böyle bir yermiş. Çeşme var yine burada, bakın. Aa, evet. Belki burada ne bileyim. Biraz şeyi andırdı bana. Koyun kokuyor burası. Belki burada ahır da burası belki, ne bileyim. Ahır dediğim yani şöyle ahır. Atlar burada tutuluyordu. Beslenmesi için, su içmesi için. Yani öyle bir şey hissettim, bilmiyorum. Çünkü böyle çağrıştıran şey Elder Scrolls Online oynuyorum ben bazen. Elder Scrolls Online'da bu tarz şeyler vardı. Atını falan böyle bırakabiliyordun. Güzeldi. Tavsiye ederim, Elder Scrolls oynayın. Şurada bir yer var. Oraya gideceğim. Burada okçu vardı. Hala duruyor okçu.
İşte belli bir ücret ödeyip ok atıyorsunuz. Bak sapladı ne biçim hatun. Bir tane kadın var, o atıyor. Fena sapladı, gördüm buradan yani löp diye. Bakalım şimdi. 600. 12 tane al. 12 tane ok için 600 dinar vermek zorundasınız. Wow. Böyle güzel. Yani denemek istemiyorum. Ona verecek param yok. Kusura bakmasınlar. Ben zaten Knight Online'da Roku'ydim, Assassin'dim. Orada çok kullandım ok. Aynı şey. Asimilasyona gerçek. Ah. Şimdi buraya saat şunu şunu. Excuse me guys, is that free?
No.
No, for 50 dinars.
No. Oh. Alright. Thank you. Orası paralıymış mesela. Bakın burası var. Şöyle göstereyim size. Şuralara çıkılıyor. Buralara çıkayım. Göstereyim. Okey, burada gençler gelip içiyor o zaman. Cam kırıkları var. Red Bull'lar, alkol şişeleri falan. Bakın. Bayağı güzel. Değil mi? Şehir bayağı güzel. Yalan değil.
Nein, bitte.
Sorry.
Nicht hochkommen.
Niko seni çağırıyor, gitsen oğlum. Bırakma kadını yalnız. Niko kom diyor. Hiç umursamıyorsun. Yanlış yapıyorsun Niko. Yani ayıp. Oh güzel kopuyor millet burada. İnsan yok gerçi, neyle kopuyor? Kilisenin girişi nereden bilmiyorum. Şu aşağıdan galiba ama nasıl gidiliyor bilmiyorum ki. Kim buradan mı gidiliyor? İnşallah böyledir. Hiç olmazsa gideriz. Buradan. Evet. Ampiri kukalar. Vallahi bütün Balkanları terlikle gezdim. Şöyle. Ayacıklarım yandı. Kapalı. Şuraya bakalım. Burası açık mı? Garip garip yerlere geldim. Buralara daha önce gelmemiştim. İyi oldu. Son %5. Umarım içerisini gösterebilirim açıksa.